Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 Temmuz Cuma günü BİM marketlerde neler var? Hadi hep birlikte inceleyelim. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 99 lira. Standlı yuvarlak sıvı sabunluk 299 lira. Çamaşır selesi 139 lira. İndirimlerden daha hızlı haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saplı saklama kabı 79 lira. Çizgi gravürlü erzak kabı küçük boy 75 lira. Çizgi gravürlü erzak kabı büyük boy 99 lira. Ahşap standlı baharatlık seti 189 lira. Sürahi 119 lira. Renkli çelik süzgeç 249 lira. Stormax organizer kutu 229 lira. Stormax organizer kutu 109 lira. Dikdörtgen saklama kabı üçlü 79 lira. Kirli çamaşır sepeti 58 litre 299 lira. Tek fiyat plastik ürünler 25 lira. 12'li muffin kalıbı 199 lira. Yuvarlak kelepçeli kek kalıbı 26 santim 269 lira. Altın rimli çizgili derin cam kase 25 santim 119 lira. Altın rimli çizgili cam ayaklı kase 24 santim 149 lira. Cam kupa 250 cc 25 lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 250 cc 129 lira. Cam saklama kabı 1350 cc 79 lira. Cam saklama kabı 720 cc 59 lira. Cam saklama kabı 200 cc 89 lira. Kavanoz 300 cc 10 lira. Kavanoz 425 cc 14 lira. Kavanoz 660 cc 15 lira. Kavanoz 1000 cc 21 lira. Kavanoz kapağı 2 lira 50 kuruş. Tokyo meşrubat bardağı 390 cc 79 lira. Tokyo su bardağı 270 cc 69 lira. Salata tabağı 239 lira. Porselen çay tabağı altılı 439 lira.
12 parça rolyefli porselen fincan takımı 429 lira. 9 parça tak çıkar saplı tencere seti 1490 lira. Kahvaltı seti 629 lira. İkili kurulama bezi seti 99 lira. Bez çanta 149 lira. Terlik erkek 109 lira. Terlik kadın 99 lira. Terlik erkek 99 lira. Kadın sandalet 119 lira. Kadın sandalet 299 lira. Erkek sandalet 179 lira. Erkek sandalet 119 lira. Çift toka terlik kadın 99 lira. Kadın terlik 89 lira. Dantel desenli kadın terlik 89 lira. Dokuma viskon kadın pantolon 199 lira. Şapka 109 lira. Safari şapka 139 lira. Kargo erkek şort 329 lira. Ev elbisesi 199 lira. Askılı kadın şort takım 319 lira. Erkek şort takım 289 lira. Kadın şort takım 289 lira. Kadın ince kot pantolon 279 lira. Erkek ince kot pantolon 279 lira. Ham bez elbise 589 lira. Oyuncak çekçekli market sepeti 179 lira. Işıklı köpük tabancası 159 lira. Oyuncak gemi 175 lira. Hot Wheels oyuncak araba seti 369 lira. Oyuncak pet seti 79 lira. Oyuncak dondurma arabası 399 lira. Barbie balerin bebek 179 lira. Balon dekorasyon seti 199 lira.
Peluş balina 429 lira. 12-36 ay ilk fenerli kitap 199 lira. Yüzen hava araçları 149 lira. Balık tutma yaz oyuncağı 199 lira. Yapay sarmaşık 49 lira. Boyama kitabı çeşitleri 29 lira. Koli bandı 20 lira. Konuşan Defne bebek 469 lira. Çocuk odası kitaplık 490 lira. 16 jant çocuk bisikleti 2350 lira. 20 jant çocuk bisikleti 2500 lira. Desenli Bluetooth speaker 999 lira. Telefon, tablet tutacağı 99 lira. Akım korumalı priz 399 lira. Işıklı tripod 199 lira. Powerbank 649 lira. Via cep telefonu 9250 lira. Android tablet 6999 lira. Elektrikli çocuk scooter 9999 lira. Tesla Plus toz torbası süpürge 5490 lira. Buhar kazanlı ütü 4390 lira. Kanatsız fan 3 kademeli hız ayarı uzaktan kumanda ile kullanım 3490 lira. Vantilatör 1390 lira. 4 bölmeli derin dondurucu 10.990 lira. Dondurucu 3 çekmeceli 6500 lira. Siyah turbo cam ankastre set 8690 lira. Beyaz turbo cam ankastre set 9250 lira.